Sevgili izleyiciler, geçtiğimiz günlerde Türkiye'li toplumun Melbourne'daki en önemli hadiselerinden biri de Ekol Sanat Okulu'nun gösterisi idi. Çünkü gerçekten Ekol Sanat Okulu son derece iyi hazırlanmıştı bu gösteriye.
O, ahenk içerisinde vücut dilini kullanmayı öğrendi.
Dili olmayan bir dil uydurdu kendine. Ses bütün sözlere bir anlam yükleyene kadar. Bu
Da ahenkli seslere de anlam yükledi ve notayı buldu. Sadece taşları birbirine vurarak elde ettikleri sesler yetmedi. Onlara da.
Ama vücut dili, ahenk hiç değişmedi. Sadece yenilendi. Ve insanoğlu anladı ki notalarla dans etmek sadece eğlenmek değil, yaşamı dilsiz anlatmanın bir başka şekliydi.
Değirmen dere Taksim, değirmen dere Taksim, mahallenin yosması, mahallenin yosması. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kolbastisi, Trabzon kolbastisi. Aman kızı, çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi. Hadi kızım yandan, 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 biz korkmayız ondan bundan. Hem anandan hem babandan, biz korkmayız jandarmadan.
Sevgili izleyiciler, Arkabahçe kameraları tabii onun en önemli, gecenin en önemli değerleri olan izleyicilere de uzandı ve o kameralara bakın görüşler nasıl yansıdı. Bu güzel gösterisinin birinci yarısı tamamlandı. Biraz düşünce alıyoruz. Sizi tanıyalım.
Murat, ben Murat.
Muratçım, nasıl buldun oyunu?
Çok güzeldi.
Yani oyun diyorum, sadece halk dansları değil, bir bütün olarak değerlendiriliyor değil mi?
Eğlendim. Evet. Tabii ki, tabii ki kültürümüzü yani geleneksel, göreneksel oyunlarımızı bilmemiz lazım. Çocuklarımız için de önemli bir kuruluş.
Peki siz çocuğunuzu Ekol Sanat Okulu'na vermeyi düşünür müsünüz? Verdiniz mi yoksa?
Evet, ilk çıkan çocukların arasındaydı bizim kız da.
Öyle mi?
Çok gururlandık, beğendik, sevindik.
Çok muhteşem bir görüntüydü o yavruların çıkışı değil mi?
<laughs> Evet, gözlerimiz yaşardı inan.
Aa, çok beğendik. Güzeldi.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
John Haddad.
John, Türkçe biliyor musun?
Biraz.
Biraz. Peki senin biraz bize yeter. Peki nasıl buldun bu gösteriyi lütfen?
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Türkiye'de bir grup vardı, Sultans of the Dance.
Yep.
Onun bir şeyinde oynadılar. Ekol çok güzel bir sanat okulu.
Anadolu çok büyük bir yer değil mi?
Çok güzel, evet.
Herkese yer var ama paylaşmasını bilenlere.
Çok doğru. Teşekkürler.
Doğru mu?
Çok doğru.
Evet efendim.
Katılıyorum.
Anadolu son derece büyük bir yer. Bu kadar oyunu, bu kadar güzelliği içeriyor ve ona kaynak oluşturuyor. Ama paylaşmasını bilmekte birazcık galiba hata yapıyoruz. Bunu da sizin yorumlarınıza bırakıyorum efendim. Devam ediyoruz. Ben konuşurken oradan gülüyor, kafayı sallıyordunuz böyle. Sözleri bir tasdik manasında vardı.
Tabii ki ediyorum.
Anadolu büyük bir yer.
Tabii çok güzel. Anadolu'muz çok güzel. Bilhassa Türkiye'mizin folklorunun üzerine yok.
Evet.
Yani her yöresinin değişik değişik Folkloru olsun, müziklerimiz.
Nerelisiniz?
Ben Ankaralıyım.
Ankara, tam merkezdensiniz. Peki sizi en etkileyen bölüm, hepsi güzeldi de en etkileyen bölüm şu ana kadar neresi oldu?
Vallahi beni hepsi etkiledi diyebilirim. Ama ayrım yapmıyorum da folklora aşırı bir ilgim var.
Ayrım yapmıyorsunuz.
Hanımlara sesleniyorum. Çocuklarınızı getirin. Yani çocuklarınızı getirmekte büyük, yani folklor olsun, müzik olsun her yönden, Türkçe olsun her şeyiyle çok faydası olacağına inanıyorum.
Türkçe olsun. Efendim duydunuz değil mi hanımlar? Çocuklarınızı hem de belli bir denetimde, belli bir güzellikte onlarla pek çok şeyi paylaştıkları bir alana getirin diyor hanımefendi.
Evet, evet, evet. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Rica ettik.
Bunları yani hanımlarımız yapar.
Evet.
Çünkü beyler ekseri.
Evet, hanımlarımıza çok iş düşüyor.
<laughs>
Aman aman ıskalamayalım efendim. Sevgili izleyiciler, bu güzel gösterinin sponsorları da var tabii. Gizli kahramanlar. Onlardan da biri de Motiv. Motiv'in sahibi Hasan Bey'le birlikteyiz. Hasan Demir. Hasancığım, böyle bir kurumu desteklemek iş adamları adına bu konuda neler söylemek istersin? Nasıl bir duygu? Sonuç ortada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi müthiş bir gece. Hep beraber seyrettik. Bu arkadaşların çabaları zaten ortada. Bunları destekleyebilmek için elimizden gelen bütün, özellikle toplumda. Bu bizim kendi kültürümüz, kendimizin içinden gelen duygularımız anlamında. Onlara benim tek ricam şu. Böyle faaliyetlerin hepsini canı gönülden destekleyelim. Lütfen diyorum ben, özellikle lütfen diyorum. Çünkü bu arkadaşlar yalnız kalıyorlar. Gelin birlikte toplumumuzun içinde bulunalım ve beraber olalım diyorum.
Sevgili iş adamları, duydunuz değil mi Hasan Bey'in çağrısını? Ben bir şey söylemiyorum. Yani ne verirseniz onu biçiyorsunuz. Efendim bekliyoruz sizi de aramıza. Sevgili izleyiciler, Atilla Akgüner'le birlikteyiz. Bir toplum adamı. Tabii buralardan da yolu geçiyor. Atilla merhaba.
Merhaba Erdinç Bey.
Şimdi biz eski dostuz. O yüzden böyle bu samimiyeti idare edin. Nasıl buldun Atilla oyunun, yani gösterinin ilk bölümünü?
Şimdi gerçekten fevkalade güzel, şahane diyebileceğim şekilde. Ben daha önce çalışmalarını da izlemiştim. Gün geçtikçe büyüyen, parlayan yıldızlar gibi. Yani ilk andan itibaren heyecanlanmamak ve orada bulunan bir seyirci olarak da duygulanmamak elde değildi. Yani fevkalade güzel, fevkalade başarılılar.
Çok yönlü bir iş.
Gerçekten bu başarı çizgisini yakalamak herkese, yani her okula da şey değil, mümkün değil. Böyle bir şeyin olması çok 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 zor. Onun için gerçekten ayakta alkışlamak lazım.
Evet.
Bu başarıyı yakalayan, yakalatan ve bizlere yaşatan Ekol Sanat Grubu tüm üyelerine, başkan ve üyelerine Sonsuz teşekkürler. Böyle bir şeyi Avustralya'ya kazandırdıkları için de ayrıca çok çok mutluyum onlar adına.
Bu sizin de içinde bulunduğunuz yurt dışında yaşayan vatandaşların motivasyonu, onlarla ana vatanı birleştirme projeleri, kurumun adı ne olursa olsun, sizin de görev aldığınız, zaman zaman öne çıktığınız bu konuya da son derece izdüşümü olarak son derece paralellik, koşutluk arz ediyor. Değil mi? Kültürün yaşatılması bunca yıl, bunca uzakta. Bu konuda neler söylemek istersiniz kısaca?
Kesinlikle o konuda çok haklısınız. Bu sanat okulunda sadece bu gençlerimize, çocuklarımıza bir sanat, bir yetenek öğretilmiyor. Bununla birlikte bu kültürümüzün bütün güzellikleri gençlerimize ve çocuklarımıza tanıtılıyor, aşılanıyor, öğretiliyor, yaşanıyor ve yaşatılıyor. Aynı zamanda bu kültürümüzü sadece biz Türkler zaten bunu biliyoruz, bunun içerisindeyiz. Ama yabancılara Türkiye'mizi, Türk kültürünü en güzel tanıtma şekli bundan başka ne olabilir?
Çok teşekkür ediyorum sevgili Atilla.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi gong çalıyor, belki size de yansıdı. Gösterinin ikinci bölümünü izleyeceğiz birlikte. Arka bahçeden ayrılmayın.
Anne, pamuk ellerinden, gül yanaklarından öperek başlıyorum mektubuma. Çok heyecanlıyım anne. Sana yazmak, ellerim titreye titreye Olarak çok heyecanlıyım. Başka bir heyecanım daha var anne. Biraz sonra torunun dedesinin ona bırakmış olduğu gazi madalyasıyla aynı dedesi gibi zeybek oynamaya çıkacak anne. Çok heyecanlıyım.
Sevgili izleyiciler, Ekol'ün sadece halk dansları bölümü yok. Tiyatral çalışmaları da bu konuda ciddi çalışmaları da var. O gece bunlar da sergilendi. Şimdi o skeçleri izletiyorum.
Yoldaşımdın, ekmeğimdin, aşımdın. Yeminimiz var idi, kader arkadaşımdın.
Oy oy Lazali, dertlerimi yazali, daha görüşmeyelim, ceza versin cezayı, ay ceza versin cezayı. Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm, ne varım dünya gözüne, bir daha görür müyüm, bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm, kim bilir ne bekliyor.
Dayanamıyorum, oy oy oy. Dayanamıyorum havar havar. Kaderimin ettiğine, bu gurbetine, çilesine, bir de yarın hasretine dayanamıyorum. Oy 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 oy. Zoruna mı gitti kardeş? Zoruna mı gitti kardeş? Zoruna mı gitti kardeş?
Çok korkuyorum ya. Beni bırakma. Çok korkuyorum.
Korkma. Sadece toprağa gideceksin. Sonra toprak olacaksın. Sonra sularla birlikte bir çiçeğin bedenine yürüyeceksin. Oradan özüne ulaşacaksın. Çiçeğin özüne bir arı konacak. Belki.
Derimi boşalarım, nazlı yere yol yaman, ay ay ay, yol yaman. Valla zalim felek benden öcün almış, anam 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 anam, anlayamadım ay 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 ay. Valla dertleri başıma tac eyledim, gene kimseye yaranamadım, anam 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 anam, ay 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 ay.
Karslı değil, Karslıyız, Ankara'nın bağlıyız. Aslan gibi şanlıyız, aslan gibi şanlıyız. Koçum biz çok farklıyız, koçum biz çok farklıyız.